Hepinize merhaba. Bir başka konuyla daha Azade Öksoy'la Astroloji kanalında sizlerle birlikteyiz. Bugün Yay Dolunay'ını konuşacağız. dört Haziran'da meydana gelecek olan saat sıfır altı kırk birde gerçekleşecek Yay burcunun on üç on yedi derecesinde görüyoruz. Peki Dolunay'a Yay burcu ev sahipliği yapıyorsa neyle ilgilidir Yay? Büyüme ve gelişmeyi anlatır, bilgiyi, etiği, hukuku, adalete e, odaklı olmayla bilinir. Ama gölgesinde abartı, olumlu özellikleri olumsuza çevirme ve dağılma görülebilir. Yay burcu yabancılarla, tüm uluslararası işlerle, ilişkilerle, hukukçular, akademisyenler, diplomatlar, e, bilim insanları, dil insanları, medya, yayıncılar, reklamcılar, büyük kapital sahipleri, bankacılar, sigortacılar, linguistikler, turizmciler ve rehberlerle de alakalıdır. Dolayısıyla bu dolunay sürecinde yay özellikleriyle birlikte bu saydığım gruplarla ilgili gelişmeleri de daha ön planda görebiliriz. Sürece baktığımız zaman oldukça değişken, dolayısıyla dağılabiliriz, sistemli olmak zor. Bu, burada somut, pratik e, bir sonuç elde edebilmek ve yürümek kolay görünmemekte. Yükselene baktığımızda Düzce'den aşağıya doğru bir hat çizersek batısında İstanbul, Ege bölgeleri, işte İzmir gibi taraflarda kalan yerlerde ikizleri, doğuda kalan yerlerde ise Yengeç burcunu görüyoruz. İkizler iletişim odaklıdır, meraklı ve değişken yapılıdır. Bilgiyi alır, çok şekilde bilgiyi alır daha doğrusu, elemeden, süzmeden, bir akıl süzgecinden geçirmeden olduğu gibi dağıtır. Ee, ve aynı zamanda strese, dağılmaya açıktır. Yengeç burcuysa bugünlerde uğraşmakta olduğumuz e, seçimle ilgili konuyu da içine katarsak vatan ve milletle alakalıdır. Anaçlığıyla bilinir, koruyucu, hassas, tutucudur, güvenliğine düşkündür ama gölgesinde de ajitasyon, e, kıskançlık barındırır. Bu dereceye Polaris ve Betelgeuse sabitleri etkilemekte ve e, ki bunlar da başarıyı, zenginliği anlatmakta, aynı zamanda yol bulmak, yol göstermek, rehberlik etmek demektir. Ayın Antares'le birlikteliği bize takıntı, kıskançlık, kin gibi duygulardan uzak durulabildiği takdirde başarıyı gösteriyor. Buna karşılık Güneş de Aldebaran kavuşumunda, burada ise koşulsuz dürüstlük aranmakta, e, o şekilde başarıya ulaşabiliyoruz. Aksi takdirde beraberinde yıkımı getirebiliyor.
Şimdi biraz Yay burcu bireysel haritalarda nelere işaret ediyor onu bir gözden geçirelim. Ardından da biliyorsanız yükselen burcunuzu öncelikle dikkate almak kaydıyla, bilmiyorsanız güneş burcunuza göre hangi ana başlıklar sizleri ilgilendiriyor onları vereceğim. Şimdi e, Dolunay'da iş ortamı, günlük hayat, bunları etkileyen durumlar, kontrolü zor olabilecek konular, sağlıkla, ba- e, bağımlılıklarla, arınma çalışmalarıyla ilgili gelişmeler olabilir. Yine evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgili konular, bilinçaltınızı etkileyen durumlar, izole olmayı, geri planda kalmayı gerektiren koşullar, beraberinde bazı endişeler ya da belki de fedakarlıklar ana başlıkları oluşturmakta. Eğer sizlerin de değişken burçların yani ikizler, başak, yay ve balığın on ve on altı derecelerinde, öncü burçların koç, yengeç, terazi ve oğlan yirmi altı ile otuz dereceleri arasında gezegenleriniz ya da önemli kombinasyonlarınız ya da işte asteroid, işte sabit yıldız gibi önemli görebileceğimiz bizim veya orta nokta gibi e, bireysel, sizi kişisel etkileyen e, enstrümanlar varsa o zaman öncelikli olarak dolunaydan etkileneceksiniz. Şimdi yay dolunayında iletişim dengeye oturabilecek mi? Bu yolda bir uzlaşı <clears throat> yakalayabilecek miyiz yoksa kontrol etmekte zorlanacak mıyız? Tabii burada hesap kitap gerektiren tüm matematik işleri. Eğer hatalar varsa onlar da konu dahili olacaklar. Bu anlamda hangi boyutta düşünmeliyim? Olayın etik, hukuki boyutuna göre nasıl davranmalıyım? Dolunayla birlikte bu gibi durumları sorgulamaya, şartların hesabını, kitabını yapmaya yöneleceğiz. Bir yandan da hedeflediğimiz düzene yönelik istikrarı çabalama, e, sağlama çabası görülüyor. Kolay olmasa da e, elimizden geldiği kadar yapacağız. Zaten Satürn balıkta olduğu için çok kolay bir istikrar değil ama bizi zorlasa da bunu yapma gayretinde olmamız gerekiyor. Bunlar yol ayrımına gidebilmek için e, gerekli düzenlemeler olarak görülüyor bize. Ve hepsinin kökeninde de her türlü ilişkide ve finansal konuda liyakat elde edebilmede yapılmış manipülasyonlar, güç savaşları, hileli durumlar, söylenmiş yalanlar yatabilir. Her türlü ilişkide. Fakat bu noktada sürdürülen politika beraberinde ayakların da yere basması gerektiğini artık işaret ediyor.
Yani şartlar öyle kolay olmuyor, gitmiyor. Ee, zorlanacağız şartları. Ağustos'la Ağustos ayı gibi belki biraz hamleler olabilir ama bazıları için yine de bu tam istediği düzeni sonucu getirmeyebilir. Haritalara göre değişecektir. Hatta uğraştığınız konunun ciddiyetine göre önümüzdeki Mart, Nisan aylarını bile bulabilir. Süreç düzenlememiz gereken konusunda takıntılı bir şekilde hareketleri getirebilir. Biraz daha gayretle hedefinize, statünüze değişimi yakalamanız, bundan kazanım elde etmeniz ve geleceğe dönük avantajlara e, fırsata çevirmeniz mümkün olabilir. Düşünsel plan program adına ticari konularda kendinizi göstermek istediğiniz işlerde biraz daha zaman harcayın diyor Dolunay bize. Hazırlanın diyor. Tam hazır değilsiniz diyor. Yine bu süreçte erkeklerle, özellikle erkek figürleriyle ilgili, bunlar sizin hayatınızda önemli olan kişiler olabilir veya iletişim içinde olduğunuz başka kişiler de olabilir. Şartları istediğiniz gibi yürütemeyebilirsiniz. Bu kişi kendiniz de olabilirsiniz. Biraz daha geri planda kalmak isteyebilirsiniz veya kendi kendinize farkında olmadan gizli düşmanlıkta bulunabilirsiniz baktığınız zaman. Arkadan iş çevirmelere yani dikkatli olmakta fayda var diyorum bu süreçte. Bir yandan kazanım elde etmek mümkün görünüyor fakat öte taraftan da harcamalar da geleni götürüyor. Her zamankinden daha farklı, sıra dışı düşünce ve bunları ifade etme tarzıyla davranabilirsiniz. Eğitim konuları, seyahatler, vizyon geliştirici şeyler gündeminizi oluşturabilir. Özellikle de iletişim, yazım, çizim gibi işleri, matematik gibi işleri kullanıyorsanız e, Merkür'ün bu Uranüs'le bağlantısını farklı sıra dışı vurgulamalarla işinizi göstermek adına değerlendirebilirsiniz. Ee, Dolunay aynı zamanda yirmi Nisan'da geçtiğimiz Koç burcunda yaşadığımız tutulmanın etkilerini de aktifleştiriyor. Dolayısıyla sizi hangi konular ilgilendirdiyse bu dönemde onlar da önünüze gelebilir. Şimdi dediğim gibi eğer ki biliyorsanız yükseleninize göre, bilmiyorsanız Güneş burcunuza göre dinlemeye gayret edin. Hangi burç nasıl, hangi ana başlıklarla etkileniyor? Yukarıda anlattığım, biraz evvel anlattığım e, çerçeve doğrultusunda bunlar geçerli. Koç ve yükselenler, yüksek öğrenim, yabancılarla ilişkiler, tüm uluslararası işler, uzun seyahatler, hukuksal konular, eğitim konuları, mahkemeler, hayat felsefelerini etkileyen gelişmelerle karşılaşabilirler.
Boğa ve yükselen boğalar, kredi, borç, vergi, sigorta, burs, nafaka, miras gibi konular, ortaklardan gelebilecek para ki bu eş de olabilir, kayıplar, ameliyatlar gibi konular sizlerin gündeminde olabilir. İkizler ve yükselen ikizler, evlilik, eş, ortaklık, danışmanlık alıp verme konuları, anlaşmalar, davalar, e, belki de açık düşmanlar, düşmanlıklar ve çocukların eğitimi konularıyla yüz yüze olacaksınız bu dolunayda. Yengeç ve yükselen yengeçlerse onlar günlük işleri, yanınızda çalışanlar, iş ortamı, varsa kiracılarınız, küçük hastalıkla bir takım ufak tefek hastalıklarınız ve yine varsa evcil hayvanlarınızla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Aslan ve yükselen aslanlar, onlar çocukları, sanat, spor gibi yaratıcı yönleri, hobileriyle, aşk hayatlarıyla, bir takım orta uzunluktaki seyahatlerle uğraşmak durumundalar. Başak ve yükselen başaklar, ev, emlak gibi taşınmaz konuları, aileleri, ataları, kökleriyle ilgili, eşin işi ve statüsüyle ilgili konularla uğraşıyorlar. Terazi ve yükselen teraziler, eğitim, iletişim, yazma, çizme, kardeşler, komşular, kuzenler, yeğenler ve kısa yollar varsa yapıyorlarsa ticari faaliyetler, bunlar sizin e, uğraşacağınız konular görülmekte. Akrep ve yükselen akrepler, maddi manevi kazanımları, gelir ve yatırım dengeleri, verdikleri borçlar, taşınabilir malları, onların yine bu dönemde e, dolunayla birlikte ilgi alanlarına girecek. Yay ve yükselen yaylar, kendilerini ilgilendiren her konu. Zaten yay biliyoruz ki bu dolunayın ev sahibi. Dolayısıyla onlar e, motivasyonları, karakterleri, sağlıkları dışarıya karşı kendilerini nasıl ifade ediyorlar veya dış dünyayı nasıl algılıyorlar, fiziksel görünümleri dahil. Yine ya, e, yanlarındaki en yakın kişiler ve eğer bir şeylere başlamak istiyorlarsa onlarla ilgili durumlarla uğraşacak görünüyorlar. Oğlak ve yükselen oğlaklarsa bilinçaltları, gizli düşmanlıklar, zorluklar, kayıplar belki hastane gibi kapalı yerlerle ilgili durumlarla, belki başkalarından gizledikleri, inzivaya çekilmek istedikleri durumlar varsa onlar, e, bir takım endişeleri olabilir, kaygıları olabilir, bağımlılıkları olanlar için burada belki bir arınma, bir tedavi yoluna gidebilirler ya da beraberinde bazı fedakarlıklar oğlaklarla ilişkileniyor bu e, yay dolunayında. Kova ve yükselen kovalar baktığımızda ise onlara, Onlar arkadaş sosyal çevreleri, işten gelen kazançları, içinde bir grubun, organizasyonun, derneğin içinde faaliyet gösteriyorsa bunlarla ilgili gelişmelerle, yani sosyal hayatlarıyla, sosyallikleri ve bunun hem işlerine etkileri kazanç olarak hem de geleceğe dönük beklentilerini, umutlarını ne kadar yeşerteceğine dair gelişmelerle uğraşıyorlar. Balık ve yükselen balıklarsa işleri, kariyerleri, statüleri, hedefleri bu süreçte yine anneleri ve annenin her türlü genel durumu, sağlık dahil, çocuklarının işleri ve yine onların da sağlığı olabilir, eşin, ortağın, e, ailesiyle ilgili konular e, tabii ki varsa onların ana başlıklarını e, oluşturmakta. Peki biraz da ülkemiz açısından bakalım. Önemli bir dolunay. Yay dedik ya, hukukla da alakalı. Burada e, ülkemiz açısından baktığımız zaman aslında çalışan kesimi, orduyu, polisi ilgilendiren gelişmeleri, sosyal sigorta hizmetlerini, sendikaları, sağlık sektörünü, tüm sağlık sektörü, bununla ilgili gelişmeler, hastaneler olabilir, işte eczaneler olabilir, aklınıza ne geliyorsa çalışanları dahil, e, hapishaneleri, ülkemizin yiyecek rezervlerini, hayvancılığımızı, uyuşturucu konusunu, suikast konusunu, gizli arkadan çevrilen işleri, düşmanlıkları bize ana başlıklar olarak işaret etmekte şartları kolay bir dolunay değil. Ee, bir takım sürpriz olayların işaretçisi görünüyor. Ani gelişmeler gündemi belirleyebilir ki dediğim gibi şartları kontrol etmek, istediğimiz gibi yürütmek burada kolay da olmayabilir ve beraberinde çok sayıda konu e, devreye girebilir. Aynı anda çalışabilir. Üst düzey yöneticilerle, liderlerle, tanınmış kişilerle ilgili gelişmeleri burada görebiliriz şartların kontrolü açısından. Onlar açısından şartlar zor biraz. Bunlar hukuksal, finansal gelişmelerle de alakalı olabilir. Yine aynı şekilde yurt dışını bağlayan konular olabilir. Ee, ve burada hemen seçimin arkasından bir süreç olduğu için bir takım itirazlar, itirazlara yönelik e, gelişmeleri görebiliriz. Hukuki adımlar atılabilir. Sonuca göre elindeki değere sahip olan kimse o süreçte ondan vazgeçmek istemeyeceği, kolay kolay ve kendi faydasına kullanmak isteyeceği bir süreç olarak değerlendirmek isteyebilir. Kuralsız durumların olması halinde burada dış faktörler de devreye girebiliyor ve bir takım beklenmedik ani gelişmeler yaşanabilir bu şartlarda. Yani kural tanımama durumunda da kontrol kolay görünmemekte.
Ee, kapalı kapılar ardında biraz daha diplomasi, bir takım adımlar olabilir. Dış ilişkileri bunlar, davaları da ilgilendirebilir. Hukuk da burada devreye giriyor. Yine aynı şekilde geçici sığınmacıların durumlarının düzenlenmesiyle ilgili bir takım e, gelişmeler de görebiliriz bu süreçte. Meclis tabii ki seçimin arkasından meclis ve hükümet işte yönetimle ilgili her türlü e, Cumhurbaşkanlığı ile ilgili gelişmeleri gözlemleyeceğiz. Hazineye, maliyeye yönelik yine bir takım gelişmeler görebiliriz. Bir yandan bir para girişi olabilir. Fakat öte yandan bunun halkın cebine yansıması, finans piyasalarına, finans piyasalarına etkisi bankalara yeterince rahatlatıcı olmayabilir. Kırılganlıklar yine devam edebilir, hatta bir miktar artabilir ve piyasalarda bu dönemde <clears throat> bir hareketlilik gözlemlenebilir. Hemen ülkeler genelinde baktığımız zaman Rusya, Amerika, İngiltere ve Azerbaycan e, ilişkileri bu dönem yine ön planda görünüyor. E, büyük bir deprem olacağını düşünmüyorum, umarım da olmayacaktır. Ama bir deprem mümkündür. Tabii biliyorsunuz biz çok büyük bir afet yaşadık. Onların da artçıları. Bunu zaten sadece deprem değil, hangi enerji nerede çalışacak onu görmek istiyorsanız astrokartografik haritaları hem blogumdaki yazıda görebilirsiniz hem de sosyal medya paylaşımlarında e, bulabilirsiniz onları. Oradan bakabilirsiniz. İsim olarak vermesem de hat olarak ben size onları veriyorum. Yine aynı şekilde çalışan kesime yönelik bir takım düzenlemeler gelebilir. Ve bu dolunay bireysel haritalar gibi ülkemiz açısından da yirmi Nisan'da Koç burcunda yaşanılan güneş tutulmasının etkilerini açığa çıkartıcı nitelikte. Dolayısıyla ülkemizi hangi konular ilgilendiriyorsa bu dönemde onlar yine önümüzde olacaktır. Ee, evet, bugünlük bu kadar diyorum ve bir başka yayında yeniden birlikte olana kadar hoşça kalın.